Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Perili Köşk oynayacağız. Size yani tanıtacağız. İsmi korkunç ama kendisi çok tatlı bir oyun. Aa, oynarken zaten siz de öğreneceksiniz. Gözünüz korkmasın. Hemen başlayalım. Şöyle içerisindeki içerisine topu yerleştiriyoruz hayaletimizi. Oyunun amacı, oyunun amacı hayaletimizi, yani hayaletler bizi yakalamadan ilk e, buraya varan kazanıyor arkadaşlar. E, tabii hayalet de bizi biraz zorlayacak. Hemen oyuna başlayalım. Karakterlerimiz zarımız var bu arada. Karakterlerimizi sayalım, seçelim. Ben şu karakteri istiyorum. Burada da bir tane karakter var.
Ben de bunu alabilirim.
Tamam. Buradan başlangıç yerimizden başlıyoruz ve zarı önce e, büyükten küçüğe doğru gittiği için babam başlayacak. Bir tane karakterimiz kalmış. Amacımız e, neyse giderken anlatacağım. Başlayalım.
Atıyorum. Büyük olduğum için başladım.
Bir kutucuk ilerliyor babam.
Bir.
Yani yeşiller güvenli. Kırmızılar ise bir kere basmak zorundasınız. Hayalet çıkarsa. Şimdi sıra bende. Hayalet çıktı ama hiç hayal şey olmadığı için sıra yine bende.
Tehlikeli bölgede kimse olmadığı için.
Eğer yine hayalet çıkarsa sıra babama geçiyor. İki çıktı. Babamın bir önündeyim. Ee, babamın bir önündeyim. Ha, biz buradan başlıyoruz. Bir iki çıktı bana. Babam burada.
Hı hı.
Evet. <laughs> Biz biraz şaşırdık. Şimdi babam.
Kırmızı bölgeler tehlikeli bölgeler.
Yani burada merdivenler de kırmızı bölge sayıldığı için topun düşme ihtimali <laughs> evet.
Yani topun düşme ihtimali olan bölgeler.
Devam edelim.
İki.
İki kutu ilerliyor babam. Yani bir de benim yanıma geliyor. Şimdi sıra bende. Dört kutu ilerliyorum ve bir, iki, üç, dört.
Evet, şimdi tehlikeli bölgedesin.
Şimdi e, bu top dört odadan bir tanesine düşecek arkadaşlar.
Yani topa basmak zorundasın.
Eğer biz, benim yanıma düşerse ben en baştan başlarım. Buralara da düşme ihtimali var.
Evet.
Baş...
Hop.
Arkadaşlar burada bu, eğer buradaysanız, yıldızlı noktalardasınız. Buraya gel, gelirse hop hemen buradaki yıldızlı noktaya geçersiniz ve bu büyük bir avantaj. Ben devam ediyorum. Ve bu arada arkadaşlar bir başkası diyelim sizin aynı burada basıyor, siz de eğlenmiş oluyorsunuz. Anlayacaksınız çok anlamadıysanız.
Dört.
Babam da benim yanıma geliyor.
Bir, iki, üç, dört. Yan yana duramayacağımız için bu merdivene has bir kural, bir önüne geçiyor, geçiriyorsun.
Ama aslında aynı.
Bir önüne, evet.
Benim aynı şeyimde.
Evet.
Şimdi eğer babam basacak şimdi. Basmam lazım baba.
Basıyorum. İnşallah merdivenden düşüp hepimizi korkutmaz bu hayalet.
Baba baba.
Nereye gitti?
Oo, diğer odaya düştü. Tamam.
Diğer odaya düştü.
Şanslıyız. Bizi hayalet bizi rahatsız etmemiş oldu.
Buraya geldi. Eğer burada olsaydık şu an en başa dönmüş oluyorduk.
Evet. En başa derken bir önceki maviye dönmüş oluyoruz.
Evet. Şimdi sıra bende. Her kördü üç çıktı. Ne? iki, üç ve artık yeşil noktalar güvenli nokta olduğu için çıktım artık.
Aa, yeşil noktaya vardım. Hmm.
Sıra babamda ve babam
Sıra bende.
babam artık kendini şey yapıyor.
Atıyorum. Bir. Ben hala güvenli olmayan bölgedeyim.
Bir kutucuk ilerliyor. İlerlemedi. Basması lazım.
Ve güvenli olmayan bölgelerde, kırmızı bölgelerde hayalete basmak zorundayım. Topu bir yere düşürmek zorundayım.
Yine kapıyı açtım ve bu arada arkadaşlar bu şanslı bir, şanslı bir şey yani.
Aa! Buraya geldim. Şanslıyız.
Demirden bir topumuz var.
Her oyuncu, hayalete basan oyuncu geri topu hayaletin içine koyuyor. Bir sonraki rakibi basabilmesi için.
Şimdi sıra bende. Bir çıktı. Babam çıktın değil mi sen baba?
Hı hı.
Çıktın mı buradan?
Evet.
Tamam, şimdi sıra babamda. At bakalım baba. Oyunun sonuna varamayabiliriz ama size anlatıyoruz.
İki.
İki, bir, iki benim önüme geçti babam.
Bir. Evet.
Sarılara biz kural koymadık. Yani isterseniz koyabilirsiniz yazıyor da bence şey değil. Üç bir şey devirdim. Üç. Burası sarı noktaya geldim. Yani güvenli noktadayım. Burayı anlamadıysanız arkadaşlar burası riskli yol. Yani her seferinde basmanız lazım. Ve buradan da gelebilir. Buradan gelebilir. Buradan gelirse şanslısınız. Bir kutu ilerliyor babam.
Bir. Senin yanına geldi. Evet, şu anda kırmızıda kimse olmadığı için hayalete basmıyoruz.
Ay beni hiç bırakamıyor. Basmıyoruz.
Dört.
Dört.
Kare hızlı ilerledi.
Wow. Bir, iki, üç, dört. Ve ben e, eğer buraya geldiğimde riskli yolu veya risksiz yolu seçme ihtimalim var.
Üç geldi. Bakalım. Bir, iki, üç. Ben de arkanda seni takip ediyorum.
Benim bir takip etmemen lazım.
İkimiz de şatodan çıkmaya çalışıyoruz.
İki, tamam. Bir, iki ve ben güvenli noktaya geldim.
Evet. Şimdi bu odada anlatılacak olan şey ne Karya? İki tane yol seçebiliyoruz.
İki tane yol seçeceğiz.
Biri riskli yol ama kısa yol.
Burası biri de uzun ama risksiz hiç basmıyoruz, elenmiyoruz ama kısa yol ve hayalet gelebilir.
Biri risksiz ama uzun yol. Riskli yolun riski ne Karya? Şuradan top düşerse, bu delikten düşerse buradaki kırmızı oyuncuların hepsini geri yolluyor.
Siz en buradaki.
Yani düşürmüş oluyor. Peki yıldızda, yıldızdaysa nasıl gidiyor Karya?
Sen devam et. Yıldız'daysa kapı gördüğünüz demin açıldı ve en baştan buradaki güvenli noktaya geri dönüyoruz.
Evet, biraz önce kapı açılırsa açılan kapıdan karşıya geçiyorsunuz ve oda atlamış oluyorsunuz. Yani bayağı bir ilerlemiş oluyorsunuz. Bu da sizin şansınız oluyor.
Buraya.
Evet, devam ediyoruz.
Baba senin yerine atayım mı?
At bakalım. İki.
Şimdi sıra bende. Keşke bir çıksaydı. Hayalete hiç kimse olmadığı için.
Hayalet. Evet, kimse olmadığı için devam.
Yine hayalet gelince bu arada e, arkadaşlar sıra başkasına geliyor ve ben dört. Risk yol tercih ediyorum.
Evet, hangi yolu tercih ediyorsun?
bir, iki, üç, dört.
Karya riskli yolu tercih etti.
Eğer kapı açılırsa ben gidiyorum.
Bakalım.
Wow! Kapı açıldı.
Gidiyorum ve buradayım.
Yıldızlı olduğu için Karya diğer odaya geçti.
Burada mecburen arkadaşlar ris riskli yolu kullanmamız lazım.
Şanslısın.
Mecbur.
Evet, orada tek yol var zaten.
Ve burada bu bir şanstı arkadaşlar.
Vay, Karya diğer odaya geçtin kapıyı açarak.
Hayaletin nereye düşeceğini hiçbir şekilde bilmiyoruz. Baba senin için atıyorum.
At bakalım.
Dört çıktı, şanslıyım.
Dört.
Hangi yol?
Ben de riskli yoldan geçeceğim.
Bir, iki, üç, dört.
Sana yetişmem lazım. Oo, kırmızıdayım. Şimdi hayalete basmak zorundayım. Kırmızıda olduğum için.
Bas bakalım. Senin şansın.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah düşür.
Düş. Oo, diğer odaya düştü.
Burada olsaydık arkadaşlar ölüyorduk.
Şanslıyım. Eğer merdivende olsaydım hayalet beni düşürmüştü.
<laughs> Ölüyorduk. Biz bu oyunu daha dün oynadık. Yani e, dünden önceki günden beri biliyorduk ama dört, bana dört çıktı.
Vay.
bir, iki, üç, dört. Yine de basmam lazım.
Kırmızıdasın. Basmak zorundasın. Wow!
Oo, şu an babam.
İşte biraz önce şanslıydın. Bu sefer Karya.
Hayır. Buraya düştü.
Kırmızıda evet seni düşürmüş oldu.
Hayır, beni düşür.
Nereye geliyorsun? Kırmızıdaydın.
Ya. <laughs>
<laughs> Kırmızıda olduğun için ve hayalet seni düşürdüğü için en yakın maviye dönüyorsun.
Burada buradan buradan geçiyorsunuz ama yineden çıkarsa tekmeyi ve gidiyorsunuz geri.
Evet, tekmeyi yemiş oldun hayaletten. Hayalet seni korkuttu mu Karya?
Dört çıktı baba.
dört. Oo, ben de basacağım. Bas bakalım benim yerime. Oo, yine merdivene git diğer oda. Şanslıyız.
İşte sen geçemedin. Sıra bende. İki çıktı. Dörtlü dörtlü gidelim. Burada sadece dört rakamlar var. O dörtten başka rakam yok. Sıra sende baba. İki çıktı. Bir, iki. Ay beni hiç hep takip ediyorsun baba. Sıra bende.
iki.
Tam şey noktadayım.
At benim yerime de.
Hayalet.
Hayalet. Kimse yok. Devam et. Bir daha at. Kimse olmadığı için.
Yine hayalet, sıra bende.
Hayalet. Aa, sıra geçti.
<laughs> Üç.
Sana geçti. üç.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Yine kırmızıdasın.
Allah'ım ne olur. Nerede?
Aa, diğer odaya gitti.
Aa, bunu hiç görmedik. Gördük mü? Burada burası çok tehlikeli.
Evet. Diğer odadaki e, diğer odadaki engeli anlatayım. Diğer odada bir tane şövalyenin baltası var. Eğer bu noktadan top düşecek olursa bu baltayı düşürüyor ve bu riskli alandaki oyuncuları ne yapıyor?
Sıra bende. Sıra sende.
Geri buraya döndürüyor.
Bir çıktı sana baba.
Hı.
Sıra bende. İki. Ve ben artık kurtuldum.
Aa, sen güzel alana geçtin yani.
Sıra babamda.
Hadi bakalım.
Hayalet. Hiç kimse yok. Yeniden hayalet gelirse. Dört.
dört. bir, üç, dört.
Bir, iki. Ve basman lazım.
Kırmızıdayım ve hayalet beni tekmeleyebilir. Oo evet.
Şanslısın.
Diğer taraftan düştü.
Devam edelim.
Devam edelim. Evet. Hayalet.
Sen varsın.
Aa, ben varım.
Yine aynı yerden düştü. Bu sefer buraya taktı.
Hmm, yine merdivenden düştü. Hayalet kafayı bu odaya taktı. Buradaki merdivenden düşürttürüyor. Değil mi Karya?
Evet. Ki ben de sıra Çekme.
Sen de sen de sen de abi.
Üç.
Ben de kurtuldum sanırım.
Evet, sen de kurtuldun.
Hı. Öbür odaya yolculuğumuz başlıyor.
Ben de ve bir.
Bir.
Sen de burada.
Hmm, diğer odanın ucundasın. Hangi yolu seçeceksin? Riskli olan mı?
Hayalet çıktı bu.
Riskli olan yolu mu seçeceksin yoksa uzun yolu mu seçeceksin?
Uzun yol seç. Yine hayalet çıktı. Sıra bende. İki ve bu arada burada mecbur olarak şöyle geçelim. Ee, bir.
Bir. E, ya yeşil yolu, uzun yolu ya riskli yolu seçeceksin.
İki.
Evet.
Ben uzun yol seçtim.
Karya şu anda uzun yolu seçti. Kısa yolu seçseydi bu riskli, bu riskli yoldan oynayacaktı ve ne olacak?
Babamda sıra iki çıktı. Bir, iki. Sıra bende.
Sıra sen de
Uzun yolu dört çıkarak geçebilirim ve dört çıktı.
uzun yolu tam da geçemiyorsun. Bir, iki, üç, dört. Tabii uzun yol senin için iyi oldu dört atmak.
Sıra sıra.
Bana dört çıktı.
Hangi yol seçeceksin?
Yok. Ben tehlikeli yolu seçeceğim. Çünkü sana yetişmem lazım. Kısa yol. iki, üç, dört. Evet, şimdi mecburen hayaleti düşürmem lazım. Oo, iyi kurtuldum. Benim olduğum yere düşmedi. Yoksa geriye dönecektim.
Ama dört atarsam yenebilirim. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Aman tanrım.
Az kaldı. Dört atarsam...
Köşkten çıkmana dört adımın kaldı.
Evet. Sen de iki. Bir, iki ve...
iki. Oo, yine hayalet yine.
Aa!
Ah! Aa, hayır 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 hayır.
Oo, evet.
Sadece sarsıntıdan dolayı düştü. Aslında top buraya düşmedi. O yüzden düştüm sayılmaz değil mi Karya?
Top ilk defa buraya düştü arkadaşlar.
<laughs>
Ve sıra bende.
Top buraya düşmedi. Karya'nın el hareketinden dolayı bu düştüğü için şu anda ben hala aynı yerimdeyim.
Bir mi?
Bir. Sıra bende. Benim yerime de at.
Üç.
Üç.
Bir, iki. Babam bir atarsa çıkıyor.
Woohoo! İkimiz de kapıya geldik.
Ben de üç atarsam çıkıyorum. İki attı.
İki, bir, iki.
İki.
Evet. Yani sen bir atarsan.
Ben attım iki. Bir, iki.
Bir, iki.
Ben kazandım.
Oo, evet doğru. Çıkış noktasına geldin. Ama çok iyi bir mücadele oldu. İkimiz de neredeyse aynı anda vardık.
Bu oyunu ailecek oynayabilirsiniz.
Yani Karya hayaletten kurtulmuş oldu.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
İyi eğlenceler.